Türkiye'de otomotiv ve savunma alanında ihtiyaç duyulan motorların tamamı yurt dışından temin ediliyor veya lisans altında üretiliyor. Türkiye'nin bu konuda bağımlılığını sona erdirecek milli motor tasarımı ve üretimi Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde masaya yatırıldı.
Şimdiki gayretimiz bu üretim yeteneğinin üzerine tasarım ve teknolojiyi ilave etmek ve bununla birlikte Türkiye'de kendimize ait motorları geliştirebilmek. Tabii öncelikle askeri kullanım amaçlı bunlar. Kara ve denizi öncelikle hedef alacağız. Ama bunlar tabiatıyla bir teknoloji olarak, bir endüstri olarak geliştiğinde sivil uygulamalarda da Türkiye'de hizmet verebilecek olan yetenekler olacak.
Etkinliğe otomotiv, denizcilik, savunma ve havacılık alanında önde gelen mühendislik ve sanayi firmaları katıldı. Türkiye'nin önemli savunma sanayi kuruluşlarından FİGES'in Genel Müdürü Tarık Öğüt, sektör temsilcilerine çok önemli bir çağrıda bulundu.
Biz bunu bugün başlamak zorundayız. Hani başlayamayacak durumda olsaydık, altyapımız yetersiz olabilirdi vesaire, çocuklarımız bizi affederdi. Ama hiç affedilecek tarafımız yok. Yani bizim her şeyimiz var. Sadece burada bir iradeyle biz bu işe başlayacağız. Ama Türkiye kararlı. Müsteşarlığımız kararlı bu konuda. Firmalarımız kararlı.